Çelik bir demir ve karbon alaşımıdır. Hayatımızda en çok kullandığımız metallerin başında gelir. Çeliğin içine alaşım elementleri eklenerek kimyasal kompozisyonu değiştirilir ve bunun sonucunda birçok farklı çelik türüne ulaşılır. Bunlardan biri takım çeliğidir. Takım çeliği, kalıp ve takım sanayi başta olmak üzere otomotiv, dayanıklı tüketim, savunma, havacılık ve benzeri üretim alanlarında kullanılan katma değeri en yüksek çelik grubudur. Takım çeliklerinin içinde bulunan yüksek oranda krom, nikel, vanadyum, molibden, wolfram ve diğer elementler çeliğin performansını artırmanın yanı sıra kullanım ömrünü uzatır. Yüksek sıcaklığa karşı dayanıklı, darbe ve korozyon direnci yüksek olan bu çelikler özellikle kalıp sanayinde önemli bir yere sahiptir. Yükselen Çelik, ülkemizde takım çeliği sektörünün lider şirketidir. Kendi bünyesinde geliştirdiği çok sayıda şartnamesi ve patentli ürünüyle takım çeliğinin alt segmentleri olan soğuk iş, sıcak iş, plastik kalıp ve yüksek hız çelikleri alanında faaliyet göstermektedir. Soğuk iş alanında iki bin üç yüz yetmiş dokuz, iki bin seksen ve iki bin sekiz yüz kırk iki ürünleri, sıcak iş alanında iki bin üç yüz kırk dört ve iki bin yedi yüz on dört ürünleri, plastik kalıp alanında iki bin yedi yüz otuz sekiz, iki bin üç yüz on bir ve iki bin üç yüz on iki ürünleri ön plana çıkarken, Yükselen'in portföyünde yüzden fazla kalitede ürün yer almaktadır. Yuvarlak çelikte on ila bin milimetre arasında, dört köşe ürünlerde on ila bin milimetre arasındaki kalınlıklarda ve azami iki bin milimetre genişlikte olan ürünler Yükselen'in stoklarında hazır bulunur. Her türlü çelik ihtiyacınız ve teknik destek talebiniz için metalürji mühendislerimize dört yüz kırk dört yirmi elli numaralı call center'ımız üzerinden ulaşabilirsiniz.